Şu dişlerde sarı sarı şeyler oluyor. Burada çok vardı. Şu dişinde özellikle. Şuralar her şeydi. Tartar mı ne diyorlar ya? Şu komple şuralar hep öyleydi. Ne yaptım biliyor musun? En ince, ince diş zımpara aldım. 1000 numara mı ne bu zımpara? Bundan zımpara alıyorum. Evet, bu tartarlar tartar mı nedir işte bu gidiyor. Diş minesine zarar verirmiş. Hiçbir zarar da vermiyor. Ondan sonra diş etleri çekiliyor. Şimdi bir tane doktor dinledim. Sırt derdi şuymuş işte bunlar. Sarı sarı olan şeyler. Bu sarı şeyler. Ama böyle diş etler çekiliyor. Sarıları görüyor musun? Onlar çoktu. Hemen zımpara yapın. Zımpara yapayım şimdi. Zımparayla gidiyor yani, haberiniz olsun. Zımpara da bu. 1000 numara bu ince zımpara. Araba oto zımparaları var ya. O. Diş minesi falan şey alır ya. Ne minesi ya, hiçbir şey de olmaz. Bir sıkıntı yok yani, ben şimdi yapıyorum ama tertemiz oldu işte. Tertemiz oldu. Ondan sonra düzenli fırçalayacaksın işte. Bizim hatamız o zaten. Fırçalamıyoruz, fırçalamıyoruz kardeşim. Fırçalamıyoruz.